Videoya başladık herhalde ya. Başladık mı? Başladık değil mi? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üstümde formam var gördüğünüz gibi. Kameramı da açtım. Kameram biraz siyah gösteriyordu eskiden. Brawl Pass videolarımdan bilirsiniz, görürsünüz. Ekranım biraz çok siyahtı. Göremiyordunuz beni rahat rahat istediğiniz gibi. Ama artık tabletimi tamire götürdüm ve yaptırdım. Bu yüzden artık kameram siyah siyah gözükmüyor. Arkadaşlar, yakın zamanda bu arada beni gözlüklü görebilirsiniz. Neden diye sorarsanız, ben okula gittiğimde tahtayı görmekte biraz zorlanıyorum. O yüzden bu da bence şeyden dolayı, tabletten çok oynadığımdan dolayı arkadaşlar göremiyorum. O yüzden beni gözlüklü görebilirsiniz. Bu kim lan demeyin yani. Arkadaşlar, size öyle diyeyim. Şimdi başladık mı? Tamam. Kameram şurada. İşte şu an benim. Bak şu benim. Evet <laughs> arkadaşlar, bakın formam. Galatasaray, Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi diye geliyoruz. Galatasaraylıyım. Bilmeyenler varsa. Amblemim gözükmüyor bu arada. Şöyle. Arkamda da Icardi yazıyor. Siz yanlış okuyabilirsiniz çünkü kameradan dolayı ters duruyor. Neyse arkadaşlar, bu olayımız bu değil. Brawl Stars. Brawl Stars'a girdik. Şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars değil aslında. Test hesabı diyebiliriz yani. Onda değil, Nulls Brawl diyebiliriz. Hileli Brawl Stars. İşte test hesabı diyebiliriz neredeyse. Şimdi ay pardon, kameramı çektim. Şimdi arkadaşlar, şimdi buradan kitim 29 size bugün gelecek güncellemede nelerin geleceğini, onları çoğunluğunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bildiğiniz gibi böyle başlarda ilk güncellemeler gelirken arkadaşlar, mesela Cin'i seçtik. Şu kamerayı şöyle alayım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bak. Pardon ya. Ay yanlış yaptım. Ha, tamam. Bakın.
Bak, bu güncelleme yok farz edin. Bu güncelleme gelmeden eskiden yani bu güncelleme hırsız Edgar'ın falan geldi, güncelleme gelmeden önce bak oyuna şöyle bir rozet eklenmişti. Neydi? Nerede o? Ey, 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 ey. Bugün melodi geldi. Bak şimdi. Bakın. Size bugün açıklamadığım bazı şeyleri açıklayacağım. Bakın. Bu Melody'nin sezonu gelmeden önce oyunda vardı arkadaşlar. Siz belki fark etmemişsinizdir ama oyunda vardı bu. Melody gelmeden önce oyunda vardı. Arkadaşlar bu vardı. Buradan Melody'nin geleceğini ta bir ay önceden bize göstermişler. Açıkçası ben bunları araştırdım. YouTube'dan aradım, her şeyi yaptım ve buldum. Bakın. Şurada ZZZ dinozor yumurtası var. Arkadaşlar bu ya durun arkadaşlar, kafam karıştı. Bakın <clears throat> bu rozet, şu gördüğünüz yukarıdaki şuradaki rozet, onun altındaki yani yeşil olan, yani yanındaki yeşil olan yumurtalı rozeti görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O rozet işte <clears throat> üstünden ZZ çıkıyor. Kesin yeni güncellemeyle dinozor bir karakter gelecek oyuna. Dinozor yumurtası ya da ejderha bir karakter. Melody'nin sezonunda böyle bir rozet verilip gösterdiyse illaki bu da dinozor ya da ejderha kostümlü olan bir şey gelir. Eğer tek buna mı inanıyorsun, bu bence öyle bir şey yok diyenler varsa daha bitmedi arkadaşlar. Bakın. Şimdi haberlere girelim. Kamerayı şöyle çek. Haberler orada çünkü. Dur, haberlere gir. Heh. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bak 100 star hediyesi için adamlar bize şöyle bak. Şöyle bir video yayınlamışlar. Bu videonun içinde bile şey var. Hiper şarjlarla ilgili konuya da geçeceğiz. Onu da merak etmeyin. Bu videonun içinde işte o dinozor karakterinin ya da ejderha karakterinin, bence dinozor gelecek, şeyi var. Düşünüldüğü bir yer var bakın. Tıkladım. Videolara girelim.
Videolarına gitmemiz için ne yapmamız gerekiyor ki? Durun arkadaşlar, ben videosuna gidip geleyim sizlerleyim. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videoya geldim.
Coolest event we ever done in Brawl Stars, and you're gonna get 100 Star Drops for it.
Şimdi izleyin. İyi izleyin. Bak buralara geçelim, tamam. 100 stratejisi falan diyor.
We had Frank to allow it to happen. We've done all the magic to make it work.
Bakın. Tam bu sahnede ben bir şey fark ettim. Gördüğünüz gibi tahtada dinozor şeyi var. Dinozor şeyi, yumurtası var. Ve onun yanında da Dani'nin elinden göremiyorsunuz, soru işareti var. Bu demek oluyor ki acaba bir sonraki güncellemede dinozor bir ya da ejderha bir karakter gelebilir mi oyuna? Bence arkadaşlar gelebilir. Neyse videoyu devam edelim. Bak hemen burayı hızlıca değiştiriyorlar.
Twice.
Bak böyle arkadaşlar. Sonra burada bu tahtada çok bir şey olmuyor.
And now you'll be happy getting the worst thing in Brawl Stars.
İşte arkadaşlar böyle. Şimdi hiper şarjlara geçelim. Bu karakteri siz yorumlara yazın. Bence gelebilir mi, gelemez mi? Bence gelir. Eğer gelebilirse 1 yazın. Gelemezse 2 yazın. Hiper şarjlara geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an hiper şarjlı konuya geçtik. Bak şu an izleyeceğimiz video, bu arada isterseniz yukarıdaki attan bakarak o videoya gidebilirsiniz. Şu an izleyeceğimiz video arkadaşlar hiper şarjlarla ilgili bir video. Tam 3 yıl öncesinden, yani 2021-2020 arası, tam 3 yıl öncesinden, hatta şuradan görebileceğiniz üzere, şöyle gördüğünüz üzere 3 yıl önce çekilmiş bu video. Evet, tam 3 yıl öncesinden hiper şarjlar aslında oyuna getirileceği belli olmuş. Ben buna inanmıyorum. Nasıl getirilmiş yani? Nereden belli olmuş diyenler varsa izlesin. Bakın. Böyle bir video vardı. Brawl Stars'ın eskiden yayınladığı. Haberlerden izleyebiliyordunuz. Bakın. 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 Bak tam şu kavanozun içinde hiper şarj simgesi var üstünde. Bakın hatta şöyle şeyle de çizeyim, görün. Bakın. Şu hiper şarj simgesi değil mi arkadaşlar? Değilse ben bir şey bilmiyorum. Şunu siyahta yapalım da daha iyi görün. Bakın şimdi. Yok ettim. Bakın. Hatta geriye sarayım. Bakın birazcık geriye sardım. Bakın şimdi.
Hop. Dur durduracağım. Bakın. Abi çok belli. Oo, ben bunları da fark etmemiştim ha. Burada da değişik şeyler var. Bak. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şu hiper şarj simgesi. Buna da hiper şarj simgesi demeyin de göreyim. Tam 3 yıl öncesinden hiper şarjın geleceği belli olmuş. Belli etmiş Supercell. Şimdi bunları fark etmemiştim. Bak burada bir tane Max'in içeceği var. Tamam. O zamanlar oyunda Max var mıydı onu da bilmiyorum. Yoksa, eğer yoksa 3 yıl önce Max vardır diye tahmin ediyorum. Eğer yoksa ama bu da bir gizem. Bakın burada Colt'un mermi işareti var. Bu aksesuarı. Yani yıldız gücündeki mermi işareti. Çoğu karakterde var böyle mermi işareti. Bunun da gizemini bir ara çözeriz. Bu videoda değil ama bir ara. Bakın burada da ulti işareti var. Neyse. Bu konumuz hiper şarjlı. Şimdi geçelim. Bakmak isteyenler videonun adını sol üstte görüyorsunuz. Oradan gidip bakabilir. Şöyle bakın. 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 Durun. Ya oğlum biraz ileride. Altta da büyük bir kavanozlu hiper şarj var. Bakın. Hop bakın. Tam parmağını koyduğu yerde tam şurada hiper şarj logosu var. Burada da öfke şeyi var ama onu boş verin. Ben onu da anlamadım çok. Neyse konumuz hiper şarj. Bakın hiper şarj bildiğin hiper şarj değil mi bu? Abi hiper şarj. Neyse. Şimdi tamam. Daha bitmedi hiper şarjlı konu. Evet arkadaşlar. Böyle koyuyor içine falan. Tamam. Bunu geçelim diğer hiper şarjlıya. Hadi bakalım. Ve evet arkadaşlar. Şimdi hiper şarj konusuna gelince bildiğiniz gibi Brawl Stars'ın 100 Star Hediyesi videosunda şu an ekrana koyar mıyım onu bilmiyorum ama koymuşumdur arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuzdur siz. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Cin'in hiper şarjının geleceği gösterilmişti. Tam belli olmamıştı ama kapattık şu an bu arada o simgeyi. Bildiğiniz gibi Cin'in elleri gözüktü ama hangi karakterin olduğu belli olmadı. Herkes Cin dedi. Bence de Cin arkadaşlar. Cin'e bence hiper şarj gelebilir.
Ve konuya gelirsek, hiper şarj konusuna gelirsek arkadaşlar, ben bir de bir şey fark ettim. Amber ne zaman geldi? Bilenler var mı? 2000 kaçta geldi? Onu yoruma lütfen yazın. Bakın, Amber kaçta geldiyse deyin ki yoruma şöyle yazın. Amber 2021'de geldi abi falan yazabilirsiniz. Bu arada ID'mi görüyorsunuz. Bulunuz Brawl. Eğer arkadaş olmak istiyorsanız ID'mi verdiğim gibi olabilirsiniz. Şu an SS'ini alın. Aldınız mı? Aldınız herhalde. Şimdi arkadaşlar, buradan profil simgesine geldiğimizde bakın. Bak, ta Amber'ın geldiği sezondan bunu ben fark ettim. YouTuber'lardan falan bulmadım. Araştırarak da bulmadım. Bir gün oynuyordum oyun. Önüme çıktı. Harbi öyle bir şey olabilir mi dedim ben. Şimdi arkadaşlar buradan aramaktansa Amber'a gidip aramak daha iyi gibi sanki. Aynen. Amber'a bakın. Amber'a gidiyoruz. Pardon, dur. Heh. Şimdi Amber. Neredesin Amber? Amber nerede ha? Amber burada, tamam. Bakın. Amber'ın hatta kostümsüz halini seçeyim. Bakın. Bakın tam şurasında, bak tam şurasında belinde bir ip var. Böyle bağlı bir ip. Kemer gibi. Bak şu sarı bir simge ama hiper şarj simgesi değil mi arkadaşlar? O bildiğin sarı bir simge ama hiper şarjın simgesi. %100 bak. O şeyde de var profilinde. Bakın. Bakın. Bak. Şu an bak sarı ama gene de hiper şarj logosu var. Çok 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 şey. Şey yani. Tefadüs mü ne bu? Pardon ya, söyleyemedim. Neyse. Önceden acaba Brawl Stars'a gelecek şeyler planlanıyor. Bakın. Bir de galiba aynen bakın bir de size şey göstereceğim. Kit'e de hiper şarj gelebilir. Şimdi videoyu bölüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu yeniden izleyelim bakın. Bu arada kararımı değiştirdim. O kısma Cin'in hiper şarjını koymayacağım. Hani hiper şarjlardan bahsederken söylemiştim ya.
This is the 100 Star Drops community event. You'll have this tracking bar, and if you do it, you'll get 100 Star Drops.
O kısma kesinlikle koymayacağım. Burada zaten göreceksiniz. O yüzden koymayacağım.
But to get that, you first need to get the worst reward in the game, a rare Star Drop.
Bakın.
Got the legendary? Bah, good for you.
Bakın durun bak.
You'll have to
Oradan bir şey çıkıyor. Hiper şarj çıkıyor. Ama neyin olduğunu belli olmuyor.
Star Drops. But to get that, you first need to get the worst reward in the game, a rare star drop.
Bakın.
Got the legendary? Bah. Good for you.
Durun arkadaşlar bir saniye.
Got a rare? Boom. Got the legendary? Bah. Good for you.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Burnum kaşındı bir saniye. Bakın. Şu bildiğiniz bak şu. Şu. Şu hiper şarj bildiğiniz Cin'in hiper şarjı değil mi? 3 el var işte. 3 tane el. Bence Cin'in hiper şarjı nasıl olacak biliyor musunuz? Cin bastığında hiper şarjını ultiyle çek çek. İki tane el yandan sıkıştırıp bir tanesi de çek çek 5 saniye boyunca onu tutacak. Tahminim bu 3 tane el gösteriyor çünkü şurada. Bence Cin'in hiper şarjı neyse. Daha değişine geçelim. Bakalım. Bak size burada bir şey daha göstermem lazım.
Kickstart event.
Ha burada değilmiş pardon. Evet arkadaşlar şimdi geçtik ya. Hiper şarjları da bitirdik. Bu arada Kit'e de hiper şarj gelebilir söyleniyor. O da. Geçtik şimdi. Tahminlere. Tahminlerimizi yapalım. Benim tahminim bu sezonda hangi karakterlere gelecek hiper şarj biliyor musun? Kit. Mortis'e gelmesi lazım. Bir Mortis'e diyek tamam mı? Arkadaşlar. Kit. Birinci. İkinci olarak Cin. Cin çok belli zaten. Cin'e belli ettiler. He o karakteri de unutmayın bakın. Eğer öyle bir karakter olur da gelirse var ya kanalımı 1000 abone yapın. 1000 abone yaptıktan sonra 2000 yapın. Bakın. Beni dinleyin 2000 olur. Neden? Çünkü 1000 yapalım da bir. 2000'i sonra isterim. 1000'i yapın, kutlama yapacağım sizle birlikte. Evet. Arkadaşlar canlı yayında kutlama yapacağım bu arada. Siz de chatten yazarsınız ben bakarım. Nereden bakıldığını öğrendim artık. Şimdi tahminlerimiz şu. Bence Kit'e gelir. Cin'e gelir. Bence artık bir Mortis'e de gelmesi lazım. Mortis'e gelir. Her sezon 6 tane karaktere hiperşarj geliyor. Bildiğiniz gibi. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Bence daha fazlası Willow'a gelebilir. Bak Willow'a gelebilir. Willow. Bence Willow'a gelir. Willow'a. Tamam mı arkadaşlar?
Sonra Nita ve Colt'a gelebilir. Ha, Colt'un varmış pardon. Nita'ya gelebilir. Nita'ya gelebilir. Bir de Poco ya da Barley'e gelebilir arkadaşlar. Benim tahminlerim bu kadar. Bence onlara gelir. Yani zaten zayıf karakterler. Genellikle çok çok zayıf değil de zayıf karakterlere hiper şarj veriyorlar. Edgar zayıf değil de genelde onlara veriyorlar. Neden? Mesela Colt hiper şarjı yokken pek de işe yaramıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bence hiper şarjlı Colt 1000 basar. Ultili Colt'a. Shelly de hiper şarjı olmadan güçlü ama bak ultisiyle Shelly hiper şarjı varken 9000 vururken hiper şarjı yokken 4000 vuruyor. Yakın, en yakından. Yani hiper şarjı daha 3000 arttırıyor yani. 3000 değil 4000 galiba. Yok 3000. Yok lan. Neyse. 5000 5000 pardon 5000. Oy 5000 de az değil ha. Evet arkadaşlar. Dynamike'ın da iyi oldu gelmesi. Vallahi ben beğeniyorum. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hatta kitle bir maç atak hadi size. Dur şu ekranımı yukarıya almak zorundayım. Neden? Oynama tuşu şu altta ya. O yüzden. Bakın göreceksiniz şimdi şurada. Bak bak bak, görüyor musunuz? Mavi mavi hareket ediyor. Hadi bakalım. Şimdi şu an size bakıyorum. Ama oyunu göremiyorum. Öldüm. Öldüm ya. Lan daha gök gürüldüyor. Elim görmüş olabilirsiniz. Oyunun sesini kıstım. Gök fena gürüldedi. Oy fena atladık. Hadi Fang alırsın. Helal Stu. Kit'i de 31 yapacağım yani level. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada benim kendi adım yazılı yakın zamanda bir kıyafetim gelecek. Artık videoya, canlı videolara ve canlılara çıkarım sadece yani. Kesin değil ama bazı videolarımı çoğunlukla o kıyafetimle çıkarım. Kısa kollu olacağı için kışın biraz zor olur. Ama yazları kesinlikle o kıyafetimle çıkarım arkadaşlar ben canlı yayınlara ya da videolara bazı. Bazı videolara ama kesin demiyorum. Ama canlı yayınların hepsine kesin. Bak canlı yayınların hepsine kesinlikle o videoyu, hayır, o kıyafetimle çıkacağım. Canlı yayınlarımı da izleyin arkadaşlar.
İzlemiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Düşüyor abonem. Like'ım düşüyor. Ne bileyim, azalıyor. Arkadaşlar, videoları beğenin ya. Bir 1000 yapın beni ya. Bakalım en son 949'dum galiba. <coughs> Hadi bir daha bakalım. Geliyoruz. 949'dum, 50. 950 yapmışsınız. Adamsınız arkadaşlar. Oo, bu 100 serisi açıyoruz ha. 689 görüntüleme gelmiş. Dün attım. İzlemeyenler varsa mutlaka izlesin. Çok güzel bir video oldu. Üst derecesi açtım. Abi destansı çıktı. Bir. Abi ya, ben seni seviyorum. Adamsınız ya. Ben de sizi çok seviyorum. Eğer bu videomu izliyorsanız adın neymiş? Utku LV8JV. Utku. Bak sana kısacana Utku diyelim. Kanalına gireyim. Ha, kanalın aga be. Bir ay önce kanalına daha mı yeni başladın? Tamam, sıkıntı yok. Utku, seni buradan selamlıyorum. Beni gerçekten seviyorsan şu alttan abone tuşuna basar mısın? Abone tuşuna bastıysan hakkını helal ediyorum kardeşim. Sen adamsın diyorum. Utku, sana da buradan selamlarımı yolluyorum. Teşekkürler beni sevdiğin için. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Kadir 2 yazmış. Videoda öyle 2 yazın 1 yazın falan diyorum bazılarına. Onlar yazmış işte ona göre. İlk sabit TR ne? TRT. İlk sabit. Ne alaka? Neyse arkadaşlar, ben bunları videodan sonra daha yazarım falan. Like'larınızı da atıyorum bakın. Eğer Utku falan izliyorsanız beni. Abi esas çıktı. Oy, abi yazmış çocuk bana ya. Durun. Borolo 3. Lan Borolo 2 çıktı. Borolo 1 çıktı. Borolo 3 çıkmış. Gerçi abi yazması doğru. Küçükmüş çünkü benden. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gerçekten sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Buradan Utku'ya, Borolo 3'e, bütün takipçilerimi çok sevdiğimi söylüyorum. Ve buradan onlara kocaman bir öpücük yollayıp kapatıyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videolarımı beğenip abone oluyorsanız, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Ben de sizi seviyorum.